Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Bugün takımlı Arc Raiders oynuyoruz. Tamamen rastgele insanlarla oynuyorum. Yani takım arkadaşlarımı tanımıyorum. Onların ne düzeyde oynadıklarını bilmiyorum. Benimle iletişim kuracaklar mı kurmayacaklar mı bilmiyorum. Elimden geldiğince onlarla birlikte oynamaya çalışacağım. Tabii ki de herkes aynı seviyede oynamak zorunda değil. Kimisi iyi oynuyor, kimisi kötü oynuyor. Bunun hiçbir önemi yok. Sadece oyundaki amacımızın takım halinde oynamak olduğunu hissettirirsem kazanmanın keyfine varabileceklerinden eminim. Önemli olan bu oyunda ölmemek, takım arkadaşlarına yardım etmek ve başarılı bir şekilde çıkış yapmak. Takım arkadaşlarınıza asla negatif bir eylemde bulunmayın. Onlar iyi oynuyor olabilir, kötü oynuyor olabilir, hata yapmış olabilirler. Bu durumlara da sinirlenebilirsiniz. Tabii ki de sinirleneceksiniz. Olacak şeyler var, olmayacak şeyler var. Bazı durumlarda benim de kafam almıyor. Gerçekten kafam almıyor yani bunu nasıl yapabilir diye. Ama sonrasında tabii ki de bu insanlara hata yaptıkları için veya yanlış davrandıkları için kötü konuşmalar yapmıyorum veya onları rencide etmiyorum. 1-2 dakika geçtikten sonra, yani çatışmadan <laughs> 1-2 dakika sonra her şeyin yolunda gittiğini, bunun sadece bir oyun olduğunu kendime hatırlatıyorum. Ve tekrardan güzel güzel oynamaya başlıyoruz, devam ediyoruz. Hiçbir zaman yanınızdaki oyuncuyu kendiniz gibi sanmayın. Sizin düşündüğünüzü o takım arkadaşınız düşünemeyebilir. Bunun da nedeni tabii ki de senin kadar fazla oyun oynamamış olmasıdır. Belki karşında 10 yaşında bir çocuk var, belki de 50 yaşında işten yeni gelmiş, sadece kafasını dağıtmak için oynayan bir abimiz var. Bu yüzden sana tavsiyem, eğer bu oyunlarda kazanmak istiyorsan kesinlikle işbirlikçi olmalısın. Kesinlikle destekçi olmalısın ve kesinlikle ve kesinlikle pozitif olmalısın. Sen de belki sinirlenebilirsin. Dediğim gibi bugünün çok kötü geçmiştir. Berbat hissediyorsundur. İşte bir oyuna gireyim de rahatlayayım demişsindir. Fakat oyundaki takım arkadaşlarından dolayı veya karşındaki düşmandan dolayı çok sinirlenmişsindir. Keyif almak için girdiğin oyundan zehirli bir şekilde çıkabilirsin. Yani sinirlenmiş bir şekilde çıkabilirsin. Bu da tamamen takım arkadaşlarını etkiliyor. Ne kadar çok negatiflik yayarsan takım arkadaşın o kadar sana yardım etmeyecektir. Sonuçta karşında bir insan var, değil mi? <laughs> Sen ona nasıl davranırsan o da sana o şekilde davranır. Bazı kardeşlerimiz genelde aç olabiliyor, yani işte sen öldürüyorsun, onu senin eşyalarını almaya gidiyor falan. Bunlar olası şeyler. Ya bunlara sinirlenmemek gerekiyor. Ben de arada sırada sinirleniyorum. Yani geçmişe baktığımda, geçmişteki <laughs> oyunlara baktığımda eğer canlı yayınlarıma geldiyseniz kendimi tutamadığım anlarda olmuştur yani. Düşün yani, o kadar çok çabalıyorum, çabalıyorum. Bütün takımı sıyırıyorum, karşı takımı sıyırıyorum. Benim takım arkadaşlarım hiçbir şey yapmamasına rağmen gidiyor benim eşyalarımı lootluyor. Bu tarz durumlarda yapabileceğim bir şey yok açıkçası. Tek yapman gereken gülmek. <laughs> Başka bir çaresi yok yani. Tek yapman gereken gülmek. Onunla konuşmak. Yani aldığı bir eşyayı geri istersin. Vermezse de vermez. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Adamı bulacak halin yok. O yüzden size demek istediğimin özeti şu. Her zaman pozitif oyna. Bu da sadece kazanmanın bir parçası. Ne kadar çok pozitif olursan, yenilsen bile tamamen kazançlı çıkacaksın.
O yüzden bu dediklerime kulak verebilirsin. Son zamanlarda kanalın abone sayısı arttı. Yani izledikleriniz ve beğendikleriniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Harbiden güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yani ben de mutlu oluyorum açıkçası. Siz ne zaman o beğeni tuşuna basarsanız ve abone tuşuna basarsanız kanalın ilerlemesi gittikçe hızlanıyor. Ne kadar çok abone olursan, ne kadar çok beğenirsen başka insanlara da o kadar hızlı bir şekilde öneriliyor bu kanal. O yüzden sen de desteklemek istersen, yani bir omuz atmak istersen o beğeni ve abone tuşuna basabilirsin. Hepinize iyi seyirler.
Danger. Raider. Over there.
Güzel. Güzel. Bizim adamlar şey atıyor, ping atıyor, mark atıyor, işaretliyor yani. Tamam, muhbir oraya gitti. Adam orada.
In the field depot.
Çok güzel be. Abi şöyle oynamayı o kadar çok istiyordum ki. Yani takım arkadaşlarım yardımcı olsun, ping atsın, işaretlesin. Önceden bir saniye öncesinde bile böyle bir şey yapsa o kadar çok işimize yarıyor ki oyun içindeyken. Aferin vallahi, aferin size. Tamam. Gerisini hallederler herhalde ya. İnşallah zırhım vardır ya. Vallahi hiç kalmadı. You good bro?
There's more, there's more.
Out there. In there. In there.
There's another one, another one.
There's only one more bunny. Another one.
Let's go.
Good shit, dog.
GG mate. Ben robotlarla çatışıyorlar zannettim ya. Yani orada zaten iki tanesini sıyırmışım. Tek kişi kaldı, alabilirler kendi başlarına diye. Ah.
Run from us, boy.
Ah.
Don't shoot!
It's okay, it's okay. <laughs> Heal yourself. Bizim bızdıklar daha kendi canını doldurmadan lootlamaya başladı. <laughs> Hay Allah'ım ya. Oğlum bir canını doldur önce.
This dude's got a Toro for you if you want it. I don't know if you want anything else on this body, Bunny. It's got a good amount.
Which one?
On this body outside. That one right there.
Oh, thank you. Thank you.
That one. Bunch of good shit on it for you.
Güzel. Harbiden güzel ayrıldık yani.
Sounds like
Oh my god, I think I hear a fucking Rocketeer right on top of me.
<laughs> Bu gitti. Aa, dur bir dakika. <laughs>
Watch out, watch out, watch out.
Aa! Oo. Yarı canımdan fazlası gitti ha. Hemen canımızı fullleyelim. <laughs> Şerro da eşyalarını almayayım diye, bulamayayım diye aşağıya atladı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bu kadar da olmaz ya.
Snitch, there, by the primary facility.
Guys, come on, come on, come on, come on. Follow me, follow me, follow me. Aha.
A raider, over there.
They will jump, they will jump. Follow me, follow me.
Oh my god, he fell, he fell.
Please don't. No, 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 you're gonna get my.
kind of stuck because of this Rocketeer.
<laughs>
Be chill about this? How did you miss a shot?
You're not gonna finish this off.
Ah.
You just freaking.
<laughs> Çok iyi ya.
Yeah, this is the PvE server.
<laughs>
Kill one of you guys.
Ulan.
No, never mind. Rocketeer's gone. Yay!
<laughs>
Hey guys.
Nasıl üzülüyorlar ya. <laughs> I'm coming. <laughs> Oh be, kalkanımızı da aldık. Çok iyi oldu.
Oh my god, you guys got all three of them? <laughs>
Yeah.
<laughs> I hear something, I hear something. Oh shit.
People here, people here. Move, move, move.
Tamam be. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Kaldık burada. Don't die brother, don't die. Play safe.
One broke. Left side broke. O ne lan? Biri flüt çalıyor ha. Heal yourself, heal yourself. Don't die. Heal yourself. Get back, get back. I'm watching, get back. Heal yourself. Gel. Şerro beni görüyor oradan, yandan bakıyor. Gel. Don't peek brother. Don't peek. They're gonna push, they're gonna push, they're gonna push. Abicim ya. Ama sen bu kadar hasar yersen adamlara yani şans veriyorsun. Adamları gaza getiriyorsun. Bakma işte daha oradan bakma. Aynı yerden 50 tane hasar yedin. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Hadi be. Push, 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 push. Good job brother.
Bobcat OP.
All dead. Oh be. İyi geldi valla. Aynı yerden bakarsan tabi kalmaz bile ara. Ah.
Shield recharger. Over here.
Neyse. Üreteceğiz artık bir şekilde, bulacağız bir yerlerde.
Oh, I hear <laughs> down, down, down. There's guys.
Oh, get back, get back. I'm healing.
It's closing. 10 minutes to get out of there.
I must heal. <laughs> Abi bu flütü kim çalıyor ya? <laughs>
<laughs> That's fucked up.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Şunlardan bari bir zırh alayım, o kadar verdik. Valla ben de vurmuş olabilirim, o da vurmuş olabilir. Lootlasın, sorun yok, lootlasın. Ama birkaç tane zırh almam gerekiyor ekstradan çünkü bir sonraki şeylerde depomda zırh kalmadı gerçekten. Player, player. Brother, we must play together, okay? We must play together.
Up there.
One broke, one broke. On me, on me, on me.
Raider, in there.
One dead. Push, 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 push. One shot, one shot, he's one shot. Lan basın lan artık, bassana. Bebeğim. Ne duruyorsun? All dead.
Yeah.
GG. <laughs> Yani. Oh be. One broke, one broke. One dead. One dead.
Yeah.
Oh.
One right there.
Bizimkilerin sağdan açı yapması lazım bak. Gitmesi lazım. Ben yapayım. Allah! Second team, second team, second team on the left side. First heal yourself guys. Come on, come on, come with me, come with me. Sağdan gitmemiz lazım.
And the second team is high, like playing high.
It's okay, it's okay. He's here, he's here.
No.
One dead, one dead. Push, push, push. Mohache, push. Third team, third team. <laughs> Come with me, come with me, come with me. Let's be safe. Come with me.
We must change the position.
Yep.
Bir tanesi burada, bir tanesi solda, bir tanesi sağda. Doğru mu?
I'm getting fucked by robots. I need help.
Ne oldu? <laughs> Ya birader. Ya birader bak. Bak çıldırırım ha. Vallahi çıldırırım ha. Abi oyuncular burada. Vur artık şunu da. <laughs> Aa! Neyse neyse, tamam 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 tamam. He's here, he's here, he's here. <laughs> Ya Allah'ım ya. On my mark, on my mark.
Yeah.
I'm going left side, okay? I'm going left side. You have to protect me. Ping, ping, ping him, ping him. Oh! Guys, cover me. You have to shoot, brother. You have to shoot. Cover me. Just cover me.
I can't see him.
Göremiyorum diyor. <laughs> O zaman pozisyonu değiştir. Aa! Çıldıracağım şimdi. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. İyiyiz. İçten içe ağlıyorum böyle. Artık böyle gözyaşlarım içime doğru doluyor. He's dead.
Yeah. In the woods in front.
Birader bak ben sola gittim ya.
Right in front of me here.
Bunlar açıkta kaldı. Bizimkiler de vurdu. O hesap, anladın mı?
Crack.
Pozisyon değiştirmek bu yüzden önemli işte. Tüm odak ben oldum.
That, oh no, he's low, low, so low.
Arkalarını bizimkilere döndüler. I'm coming, I'm coming, I'm coming. Konuşamıyorum artık. Dilim damağım kurudu. Vallahi konuşamıyorum.
It's behind the car, behind the car.
Bitti. Be safe, be safe. Oh be. Gel yavrum. Come here, come here, come here. Brother, come here.
I'm safe here, man.
Sen safe'sin de, sen güvendesin de tatlım benim. Ben seni kaldırırken nasıl güvende olacağım? <laughs> Bebeğim. Kalk yavrum, kalk. Kalk, yatma bir daha, kalk. Seviyorum, sen benim takımımdasın.
There's bodies like everywhere.
Seviyorum seni. Yes, yes. <laughs> Aha. Another team, another team.
Raider, up there.
Yo, I need medium ammo or something.
I don't have medium ammo. I don't have.
I have no ammo.
Do you have second gun? Do you have second gun?
I have medium ammo if you needed it.
Heavy, heavy, heavy. I need heavy, I need heavy.
Come, come, come my friend, come, come. I have heavy, come. Yarısını vereyim artık. Ah. Let's go, let's go.
Thank you, thank you.
It's okay, it's okay. Come, come. We must play together. Oğlum bak o kadar mermi verdim, ateş et ha. <laughs> Mermilerimi aldın, 10 tane mermim var. Vallahi bak ateş et. Ümüğünü sıkarım senin ha. Kuş var burada. Careful, careful. Aha. Let's go, let's go, let's go. Mohache, in front of you, in front of you, Mohache.
One down. One down.
Nice. Good job brother. Oh be. Oh be. Lan bütün lobiyi sıyırdık ha. Bak bütün lobi buradaydı ha. Good job Mohache. Good job my friend.
I think we're good.
Good tabi, good. <laughs> Good. Good olmaz mıyım hiç? <laughs>